Sevgili dostlar, hepinize selamlar, hepiniz hoş geldiniz efendim. Yepyeni bir Europa Universalis dört Osmanlı serisi bölümüyle sizlerin karşısındayım. Ve e, Osmanlı serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son biliyorsunuz büyük savaşlar gerçekleştirmiş ve e, Afrika'da da hakimiyetimizi neredeyse kesinleştirmiştik. Etiyopya devletine karşı kuvvetli bir savaş kazandık ve bununla beraber artık sınırımızı, yönümüzü batı tarafına çevirmeye karar vermiştik. Batı'da sevgili Macaristan devleti ile mücadele vereceğiz ve Macaristan devletinin e, bir iki tane tırt elayı var. Onların icabına bakacağız. Birisi şurada, birisi de e, buralarda bir yerde minik bir devlet. E, buranın icabına bakacağız. Ve e, kıymetli dostlar, burada Kilva Devleti ile olan ateşkesimiz sona ermek üzere. E, bu ateşkes sona ermeden evvel kendilerine e, kuvvetlerimizi göndereceğiz ve Kilva Devleti'ni de zapt edeceğiz. E, biliyorsunuz ki Kilva Devleti'ne saldırmamızın temel sebebi orada bulunan altın kaynakları, altın kaynaklarına ihtiyacımız var. Ve Kilva'ya sevgili müttefiki Mahafalay Devleti de eşlik edecek. E, bu devlet de Madagaskar'da bulunuyor biliyorsunuz. Doğrudan savaşa çağıracağız kendisini ve Madagaskar'ın tamamını ele geçirmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Bu bölüm bizi güzel ilerlemeler bekliyor. E, bununla beraber biliyorsunuz hemen alt kısımda yüz parçalık bir donanmamız vardı. O yüz parçalık donanmayı buraya doğru getireceğim. E, ardından e, burada Macar Devleti için bir savaş ilanı söz konusu olduğundan yüz seksen beş parçalık donanmamı da yukarı doğru götüreceğim. Şimdi aşağıdaki ordular e, belirttiğim koordinatlara doğru giderken gemilerle beraber biz de ne yapalım biliyor musunuz? Hemen Macaristan savaşını başlatalım. üç ordu da geride e, ülkede isyanlar çıkarsa ya da ters giden bir durum olursa diye bekliyor. E, corruption'ımız bayağı azalmış. Bol bol paramız var. Ve estate yapabiliyoruz. Aslına bakarsanız estate yapımına girişebiliriz. E, var admin puanım da yeterince var yani. Estate yapmak güzel bir fikir olacaktır diyecektim ki bir tanecik estate yapabildik usta. Neyse, savaşlar bitene kadar diğer toprakların korlanma işlemi de sona ermiş olur. Bu sayede overextension da yemeyiz. Hemen e, bu devletlere saldırı düzenleyelim. Danimarka ben gelirim diyor ama Danimarka'nın gelmesine ihtiyacımız yok. İspanya'nın da büyük miktarda borcu var. Biliyorsunuz geçen bölümlerde biz kurtardık İspanya'yı. Daha doğrusu o sıralar İspanya değildi. O sıralar kendisi Aragon'du ve hani biz kurtardık onu. Hala Tunus'un e, bağımsızlığını desteklemem devam ediyor. Zira İspanya'nın e, buralar üzerinde ilerlemesini pek istemiyorum ki zaten İspanya'nın buraya ilerlemek gibi bir derdi yok.
İspanya'nın derdi temel olarak papalık ve İtalya toprakları. Ayrıca Fransa'dan da toprak istiyor. Fransa'nın da aynı şekilde İspanya'da gözü var. Güzel. Ya burada biz denge politikası izleyeceğiz sevgili dostlar. Hani ne İspanya'nın çok overpower olmasını sağlayacağız ne de ee, çok e, hızlı bir şekilde geri düşmesine sebebiyet vereceğiz. Denge politikası izleyerek böyle e, ufak ufak her şeyi halletmeye çalışacağız. Şöyle bir birliklerimi ilerleteyim. Buradaki birliğimi Riga'ya göndereyim diyecektim. Riga henüz gelemiyor buralara. E, yo, Danimarka'yı çağırmamıza gerek yok. Bu arada müttefiklerimizin bize duyduğu güven e, ve onlara olan favorumuz gayet yüksek. Yani Bengal'i de müttefik aldık burada. Bengal de gayet güzel iş yapıyor. Ee, biz sanki kale basıyorduk belli bir yerlerde ya. Nerelerde basıyorduk kaleyi acaba, hatırladınız mı? Ya da kaleleri çoktan bastık mı? Kaleleri çoktan bastık sanırım. Ama bu kaleleri basmışsak şayet. Hmm, evet, buradan geçişlerinin olmaması lazım. Ama yok, bak şu arada bir yerde boşluk var. Buralara biz kalelerini basmadık mı ya? Herhalde kale düzenlemesine girişmedik abi. Baksana yani batı sınırı da olduğu gibi duruyor. Sanırım kale düzenleme olayına pek girişmedik. Ee, Arap Yarımadası'nı falan da alıp öyle mi girişmeyi planlıyorduk acaba? Ya bu kaleler, şimdi göster bana kalelerden. Tamam, geçiş yok, çok iyi. Ama şuraya da bir kale lazım. Buraya hemen bir kale atalım mı? Level iki. Sonra onu level dörde terfi ettiririz. Buralar korunsun. Buraya da kale attığımızda arkadaki Bitlis ve e, Erivan'daki kaleleri sökeceğim. O kadar fazla kale bulundurmamıza gerek yok. Zira hani kaleleri verimli bir şekilde kullanmak istiyorum. Böyle e, seviye düşük seviyeli çok kale düşmanı o kadar da yıpratmıyor. O yüzden yüksek seviyeli kalelere ihtiyacımız var. Hemen bakalım şuradan Riga'nın üzerine gidebiliyor muyuz? Hala gidemiyoruz. E, müttefikleri savaşa geldi mi? Geldi. E, Slazo da savaşa gelmiş. Aa, kendisi burada kurulmuş bir devlet. Peki. E, oraya doğru da ilerleriz. Ama e, Riga'ya doğru yani Commonwealth'ın falan geçiş vermesi lazım. Donanma beni nasıl oraya götürecek? E, yavaş. İptal abi, iptal. İptal. Görev iptal. Olduğun yerde kal. Oradan oraya gidilmez, manyak mısın? E, bizim ordular yavaştan aşağı doğru ilerliyorlar. İlerlesinler. Kilva Savaşı başlayacak. Bununla beraber Mahafala'yı da alacağız ve komple Madagaskar'ın bütünlüğünü sağlamış olacağız. Ee, başkentlerini hemencecik çökerttik. Peki bir kırk sekiz K'lık ordu yapıp şu elemanın üzerine yollayabilir miyim? Bence hem gemilerim bu durum için müsait, hem de birliklerim bu durum için müsait. Bir tane kırk sekiz K'yı alalım. Şuradaki kaleye gönderelim. Oo, gemiye gerek kalmadı bile. Peki.
O zaman gemilerimizi buradan oraya transfer edelim ve hemen yirmi dört bin askerlik birimlerle ilerleyelim. Aa tamam, Riga'da askeri geçişleri halletti. Ya ben askeri geçiş alamam yani. Commonwealth muhtemelen bana askeri geçiş vermez. O yüzden benim gidip Riga'nın kafasına çökmem gerekiyor. Buradaki bir tane kırk sekiz K'lık ordu da muhtemelen e, Slazo'nun işini bitirecektir ki adamların toplam asker sayısı zaten benim yolladığım bir bölük asker sayısına bile denk değil. Bu avantajımızı değerlendireceğiz sevgili dostlar. Şöyle bir hemen e, para getirecek binaları da basalım. Biliyorsunuz artı e, yirmi gold ve üzeri para veren binaları e, sıklıkla basıyoruz. E, bir saniye, arkada birkaç tane şey açık kalmış, onları kapatayım. Pekala. Güzel, her şey yolunda gibi duruyor. Ee, şu Macaristan askerini yiyebilirsek çok hoş olur. Nereye kaçıyorsun? Kaçamıyorsun değil mi? kırk sekiz bin kişilik orduyla Macar kuvvetlerinin üzerine yürüdük ve yok oldular. Çok iyi. Sizi burada sıkıştırabilir miyim? Aa çok iyi. Çok güzel. Slazo'nun on bir binlik askeri kuvvetini de burada yerle bir etmiş olacağım. Abi idealarımız falan çok çok iyi. Yani bir tek e, Fransa ile savaşırken bir miktar problem yaşadık. Onun dışında sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Orduyu iki tane yirmi dörtlük şeklinde böldüm. Burada kalenin devrilmesini bekliyorum. Ee, Slazo'nun gemilerini indireceğim sevgili arkadaşlar. Ve hayır, kesinlikle stability kaybetmeyeceğiz. Yüksek stability bizim için önemli. Oy, çok güzel indirdik elemanı. Elemanı çok çok güzel indirdik abi. Peki ordularımız Kilva'ya ilerliyorlar mı? İlerliyorlar. Çok güzel. Ee, Kilva ile olan ateşkesimiz sona erdi çünkü. Kilva'nın bulunduğu bölgeye gitsinler. Ee, ve şuradan hemen bir general de onlara verelim. İki general orada Kilva'yı halledecek. Burada e, Mahalay'ın da üstüne saldıracağız. Yani şey gibi ya, e, Mahalay. Bisküvi markası gibi. Mahalife. Ya da ben acıktım bilmiyorum. Ama öyle ya, öyle bir bisküvi vardı sanki. High Life mıydı neydi böyle? Daha düşük kalorili miydi yoksa şerbet gibi tadı mı vardı? Bir şey vardı, ben çok hatırlamadım ya. Neyse, bir an evvel bu devletin kafasına oturacağım ki e, bu sorunu ortadan kaldıralım abi. Bu düşünme aşamasını hızlı geçelim, olur mu? Şimdi bir yandan da Kilva Savaşı'nı başlatalım hemen. E, sevgili müttefikini de savaşa çağıralım diyecektim. Bir eksiğimiz var, bilin bakalım ne. <laughs> Savaş sebebim yok. Hemen şuradan Macar'ın üzerine doğru ilerleyelim. Abi ben Macar'ın tamamını alırım da acaba e, batılı devletler buna ne diyecek? Benim Macar'ın tamamına sahip olmama.
Abi kaleleri de bir ara tier dörtleyelim ya. Yani şey bir kademe arttıralım. Baksana tamam ya iki seviye kaleler de çerez gibi çitliyor herifler. İki seviye kaleler yerine bir iki tane dört level kale dizsek oraya çok çok daha mantıklı. Ee, canım sen şurada Riga kuvvetlerini def etmeye gidiyorsun. Ee, sen de burada adamın e, kaleyi düşürmesini bekliyorsun Slazzo'yu. Yukarıda Riga hallediyor. Bu iki yirmi dörtlük gelen akınlara karşı duracaklar. Danimarka altın çağını sona erdirmiş. Babo biz altın çağa basmadık harbi. Ya Age of e, Absolutism ya da Revolution çağında basmak istiyorum ben altın çağa ya. Bastım mı? Basmadım değil mi? E, tamam bir yandan Kilva'ya burada savaş sebebi oluşsun. Zaten e, Memlük'e dilediğimiz zaman dalabiliyoruz. Memlük'e bin altı yüz sekizden evvel dalamazsın diyor ama. Etiyopya'ya bin altı yüz on iki, Hadramut'a bin altı yüz bir. Ay. Timur'a. Abi Timur'a hiç dalmadık. Bir ara bir Timur'un da üstesinden gelelim ya. Timur'un da e, canını okuyalım. Canım merhaba, hoş geldin de ben orayı geri alacağım senden. Bir ara Timur'a da dalalım ya da Kazan'a. Ya bak benim bu... Oo Kazan'a bir saniye hatırladım. Kuyu kazan adamlar. Kuyu kazan gaming. Ulan, ulan İspanyol. Şimdi sen buradan gemilerini dışarı çıkaracaksın ki bizim donanma karşının on altı e, birimlik gemisini parçalayacak. Yani oradan alabildiğimiz kadar donanma alacağız. Sonra tabii ki gidip Macar donanmasını vuracağız. E, Macar donanmasını vurmak da önemli. Riga burada neredeyse devreden çıkacak. Bu İtalyan devletini de bölebildiğimiz kadar bölüp parçalamaya çalışalım. Karşımızda büyük bir güç durmasın. E, kalabildiğimiz kadar kalıp parçalamaya çalışalım kendisini. Çok iyi. E, orası devrildiği için hemen gemileri dışarı çıkacak ve e, donanmasız, kaptansız gemileri bir güzel bizim filo temizleyecek. Ardından buradan gidip Macar gemilerini temizleyecek. E, bir iki gemi aşırsaydık hocam. Gemilerin upgrade'i full bu arada. Ve biliyorsunuz biz e, ofansif idea, şey defansif idea'nın yanına quality idea'sı gidiyoruz. Quality idea'sı gemilerin de moralini arttırıyor. Bununla beraber ship durability'yi de arttırıyor. Yani gemilerin sağlamlığını da arttırıyor. E, bu gemi sağlamlığı benim için önemli. Çünkü donanma da kullanacağım e, sıklıkla. E, bu sebepten dolayı quality idea'sı bizim için biçilmiş kaftandı. Bir iki gemi araklasaydınız. Evet, bir tane gemi arakladık abi. Bir tane light ship çaldık. Çok çok iyi. Ee, ele geçirdik diyelim. Çalmak demeyelim de koskoca devlet çalar mı canım? Savaş esiri yani. Mühimmat olarak aldık onu. Ee, neler oluyor hayatta? dokuz nokta dört binlik ordusuyla ilerliyor. E, bir de Riga'yı çökertsek çok tatlı olacak ya gerçekten.
Burası zaten neredeyse yüzde yüz bizim elimizde. Full bizim elimizde. Ee, Kilva için savaş sebebi bekliyoruz. Başka nereye dalabilirim? Onu düşünüyorum böyle seri seri. Ajam'a dalamam zaten, Ajam'a savaş sebebim de yok. Ajam'a turusum var. Ajam'a bin altı yüz on birden önce dalamıyorum. Buradaki Timur'u yesem Yarkant, Gajuryat, Janpur. Hmm, Timur'a belki Bengal'i çağırarak hani bir olayları değişebiliriz burada. Ki seninle ikili üçlü savaşa gelmem diyor Bengal de. Normalde geliyor mu? Normalde de gelmiyor. Gujarat ve Jampur geliyor oraya. Ha, Timur'u da kenarlardan yiyebilirim aslında, biliyor musunuz? Ya, Hormuz'un oradan falan çıkar, Timur'u da yerim orada. Kazan'a dalamıyorum zaten. Ka- yani İspanya aslında Kazan'ı müttefikleyerek benim önümü frenledi, biliyor musun? Çünkü e, aa İspanya gelmem savaşa diyor. E çok güzel. Hazır o defansif savaşa gelmiyorken acaba Kazan'ı halletsek mi kalan birliklerle ya? Çok güzel, Riga devrildi. Kalan birliklerle değil de bence Kazan'a doğrudan dalmam lazım bu savaşı uzatmadan. Şu arkadaşın bir şeyi çöksün, kalesi malesi çöksün. Bütün orduları götüreyim oraya. İspanya hazır gelmiyorken e, bu savaşı başlatmak lazım abi. Hemen e, Kazan'a da bir claim atalım. İspanya'nın hazır borcu varken, ya da şöyle yapabiliriz. İspanya bizle beraber bir savaştayken perdeleme saldırısı yapıp hani e, perdelemek suretiyle İspanya'yı kullanabiliriz. Hani İspanya görünüşte bizle savaşta olduğu zaman aynı anda defansif savaşa gelip Kazan'ı savunamaz. O da bizim işimize gelir. Aa, merhaba, tamam. Bu arkadaş da burayı terk edecek hızlıca şöyle. Şimdi önce Slazzu. Aha, diplomat yok. Bekle, Idle'daki diplomatı sal. Önce sen sevgili dostum. yüzde yüz benim elimdesin. İçinden Monferrat'ı çıkarıyorsun. Yok, Tuskani'ye toprak verdirmem. Cenova'ya iki toprak ver. Ya da Cenova'ya bir toprak ver. War rep ve para ver. Abi İtalya'nın oraya da aslında çıkabilirim de çok dikkat çekeriz ya yani. E varsın çekelim dikkat. Herkese lülü yapalım. İspanya'ya falan da lülü yaparım abi, ne dersiniz? Çok riskli olur ama, çok riskli olur. Şimdilik burayı dağıtalım, bütün halinde durmasınlar. Bütün halinde durarlarsa bize dert olur, biliyor musun? Bütün halde durmasınlar o yüzden yani. Cenova, Monferrat, bura, buralar böyle birazcık kendini toparlasın. Ne kadar bölük pörçük bizim için o kadar iyi. Ee, çok güzel, kendi topraklarımızı da kurtardık Siege'den. Ee, şu iki arkadaşı da hemen bir savaş bölgesine alabilir miyim? Yanılmıyorsam Riga'yı çökertmiştik. Hemen e, Riga'yı da savaştan salalım. Nasıl medium ya? Oğlum war rep'ini ver. E, paranı ver, çık savaştan. Zaten bir cimcik devletsin. Tamam. Çok iyi. Ama Kazan'a savaş sebebi oluşturana kadar e, İspanya yardıma gitmesin abi. Bak İspanya'nın borcu gidiyor. Şu an İspanya genel olarak borçtan dolayı gelmiyor olabilir. Ha, şeyden dolayı gelmiyor. İspanya'nın İmparatoruyla alakalı mı bir sorun var? Oha arkadaş. Oha, Taras Tamara'ya bak la. dört dört altı, hey maşallah. Tunus Memlük'le savaşmak için askeri geçiş istiyor. Verelim, zaten buralardan toprak alamaz Tunus. Ee, admini on yedi yapmayacağım. Admini on yedi yapmak e, tehlikeli olabilir. Şimdi Memlük'ten kalan topraklarını alalım. Şey Memlük diyorum, Macar'dan kalan topraklarını alalım. Abi Macar'ı komple yiyeceğiz de yani çok büyük bir güruhu da karşımıza alıyoruz böyle. Hakkımızda hayırlısı bakalım. Yani abi en nihayetinde koskoca Osmanlı Devleti'yiz ve yani e, Macar konusunda da duracak değiliz abi. Almak istiyorsak alacağız orayı. Hangi mission tamamlandı? Unite Home Region diyor ama abi gözlerim görmüyor. Parlayan var mı bir tane? Hiç görmüyor gözlerim ya. Ha şu. E çok iyi. Aylık otonomi düşüşü falan verdi. Puanlar verdi. Çok çok iyi. E, İstanbul'a bir tane daha basabiliriz bir şeyler. E, şuradan bir tane çocuğu sadece e, bu bölgede bırakırsam iyi olur gibi. E, hemen buradan Kazan'ın üzerine doğru yürüdük ama Kazan'a yürüdüğümüzde İspanya'nın gelme tehlikesi çok çok sıkıntı. O yüzden hemen bekleyeceğim. Önce Kilva abi. Önce Kilva'ya hemen e, bir claim atacağız. E, vasalımız sayesinde. Vasalımız diyorum, ay pardon. Spy'ımız sayesinde. Spy claim attıktan sonra savaş sebebini bana verecek. Ardından ben hemen buradan bütün birliklerimle Kilva'ya gireceğim. Ve e, yanına müttefik olan gelen arkadaşı bir zapt edeceğiz. E, generalsiz de alıyoruz oraya ama olsun. Bana var ya böyle çok çok büyük bir koalisyon gelip beni haşat edecek gibi hissediyorum ama bilmiyorum arkadaşlar, böyle büyük bir bana gabaran koalisyon var gibi. Bilemiyorum, bilemiyorum. Tamam, Kazan Savaşı için oraya oğlum deste deste adam yollayacağız işte, dur yürü. Kazan'ı hemen İspanyol gelmeden halletmemiz lazım. Şu an İspanya ile aramız iyi. Oy, ona bile agresif expansion gitmiş la. Artı otuz gitmiş hem de, artı otuz. Hmm, oraya generalsiz gireceğiz. Ama antrenmandalardı galiba. Bence bizim ordu ezer geçer ya. Aynen öyle. Şimdi dayı. Bölün, bölün. Sen böyle, sen böyle, sen böyle. Sonra oradan hep beraber başkente. Ee, başkentin orayı da şöyle bir gemiyle kuşatalım ki sıkıntı yaşamayalım. Ee, acaba Kilva ordusu kendini kovalattıracak mı? Onu merak ediyorum en çok.
Buraya da mı kale diktin? Ne ara kale diktin oraya ya? O kadar hızlı kale dikilir mi hocam? Doğrudan savaşa çağırdık değil mi biz bu devleti ya? Umarım doğrudan çağırmışızdır. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah, var skor yetmiyor. Ya doğrudan çağırmadık, dalgınlığımıza mı geldi acaba? Ya neyse, dalgınlığa da gelse alırız da. Doğrudan çağırsak daha iyi olurdu be. Arkadaşlar birazcık kafam dolu biliyor musunuz? Sanırım dalgınlığıma denk geldi. Neyse yani Madagaskar'ın bütünlüğünü sağlamak o kadar da önemli bir opsiyon değil bence. O kadar da önemli bir e, fokus değil. Kendisini ortada bir yerde bırakırız. Gemi falan da basamaz. E, böylelikle donanma gücünü komple kırmış oluruz. E, bir tane general rica edebilir miyim? Eyvallah. En azından burada da bir general dursun. E, kentinin ortasına askerimizi koyarız. Zamanı geldiğinde güm diye vurur, dalarız. Hiç sıkıntı değil. Şuradan hemen Madagaskar kuvvetlerini zapt etmek için adamımızı yollayalım. Ve gemi burayı siege'lemiyor abi. Gemimizin aşağıda durması gerekiyor. Güzel evlat seçimi. beş üç dört çok iyi ama claim'i çok düşük. Arıza çıkarırlar, savaş çıkarırlar. iki iki beş ya da dört dört iki. Askeri de ileri ileriyiz ya. Yani dört admin, dört diplomasi ve e, diğer iki seçenek bizim için daha makul olacaktır diye tahmin ediyorum. Hemen şuradan başkente doğru da ilerleyelim. Şurada bir ordularımızı birleştirelim. Hmm, puanda bir fazlalık durumu söz konusu. Bu admin puanını başkenti geliştirmek için kullanacağım. E, gemilerimi burada Kazan Savaşı'nda bana yardım etmesi adına görevlendirebilir miyim? Sanırım görevlendiremem. Ve aldığımız bir Macar gemisi upgrade'sizmiş. Hemen onun upgrade'ini yapalım. Abi dediğim gibi çok fazla kale var. Ee, bu kaleleri ilerleyen aşamalarda dördüncü seviye kalelere çevireceğim. Bütün kaleleri kıracağım ama e, batı sınırının kalelerini kırmak çok çok büyük bir risk. E, buna karşı dikkatli olmam gerekiyor. Hemen şuradan gemilerini bir patlatalım. Aşağıdaki donanma yüz parça kaldı abi. Ne yazık ki oradan daha fazla donanma alamadık. Aa, ya bu arkadaşı alamıyoruz abi. Çok ilginç ya. Denizle bağlantısını da kesemiyorum. Bu bizim açımızdan kötü oldu. Yani ee, başkentinin savaş skorunun bu kadar fazla olması çok ilginç ya. Tamam, iki toprak bırakalım kendilerine. Beraberinde bütün paralarını alalım ve ee, savaştan çekelim. Ya doğrudan savaşa çağırmadığımız için bunlar başımıza geldi. Neyse. Bir sonraki Kilva Savaşı'nda komple e, yok ederiz kendilerini. Topçu ne arıyor orada tek başına ya? Kilva.
Şurada bir Kilvan'ın adamlarını temizleyelim. Bir yandan Kilvan'ın adamları temizlenirken bir yandan da e, başkentlerini kuşatalım. Dediğim gibi buradan alabildiğim kadar çok toprak almak istiyorum ve e, overextension geldi. yüzde yüz bir. Sen ciddi misin ya? yüzde yüz birden bir şey olmaz be. Tamam, Madagaskar'daki bölüğümüz burada bekleyecek. İki tanecik toprağı kaldı adamın. Ay Samet ay. E, savaşa doğrudan davet etsen işte bir tane yirmi dörtlük ordun ne güzel boşa çıkmış olacaktı. Sağlık olsun. Hemen Kazan savaşı abi. Hemen Kazan savaşı. Çünkü e, sevgili dostlar Kazan'a şu anda almazsak bir daha dalamayabiliriz. İspanya ben gelmiyorum diyor. İspanya hazır gelmiyorken e, bu durumu değerlendirmeliyiz. E, Bukhara savunmaya gelecek kendisini. Gelsin. Gelsin abi. Sabaha kadar gelsin. Sabaha kadar yolu var. İspanya ile bir el aylığı da bozulsun. Şu an İspanya ile el aylığı bozulmazsa zaten öldük. Ya ölmedik de tabii. Zor zamanlar bizi bekliyor. Hemen diplomatlarımızdan birini müttefiklerle ilişki geliştirmesi için görevlendirelim. Ve sevgili dostlar, e, Kazan'ı fethedeceğiz. Kazan Savaşı gerçekleşecek. İlerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. Noga'ya sınır yapacağız. Noga üzerinden bir tur daha Kazan'a dalarız. E, artık buraya doğru da ilerleyeceğiz böyle. Sonrasında acama daha çok çok var. Bir Timur deneyeceğim de Timur'un e, şeyde Hindistan'da müttefiki var. Timur'a adam yönlendirmek şart olur. Memlük için e, bin altı yüz sekizi beklemem gerekiyor. Memlük olmaz. Hadramut bin altı yüz bir diyor. Hadramut'a dalarım. Hadramut Kaffa'yla ne alakalı? Ha, Funji için savaşıyor. Anladım. Tam bin altı yüz birde de Hadramut'u yeriz komple. Müttefik falan dinlemeksizin. E, bu sayede Arap Yarımadası'nın bütünlüğünü sağlamış oluruz. Yani yoğunluklu olarak bin altı yüzde para sağlayacak kahve bölgelerini ele geçirdim diye tahmin ediyorum ama. Evet, kahve bölgelerini ele geçirmişiz aşağı yukarı. bin altı yüzde kahve patlayıp çünkü parayı katlayacak. E çok güzel ilerliyoruz abi, çok iyiyiz. Kıymetli arkadaşlar şöyle yapalım. İzleyip vakit ayırdığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. Benden bu videoluk bu kadar efendim. Gelecek bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.